Bildiğiniz gibi Türkiye Radyo Televizyon Kurumu kamu kaynaklarıyla finanse edilen, anayasaya göre tarafsız ve kamu hizmeti yayıncılığı yapmakla yükümlüdür. Ancak gelinen noktada T R T milletin cebinden topladığı paralarla yalnızca bir partinin, bir kişinin sesi haline gelmiştir. Tüm yurttaşlardan alınan bandrol gelirleri ve vergi kaynaklarıyla ayakta duran T R T, sadece iktidarın politikalarını yansıtan bir propaganda makinasına dönüşmüştür. Bu kurum artık halkın değil, sarayın televizyonudur. Milletin vergisiyle büyüyen bu devasa yapı, millete karşı sorumsuz davranmayı alışkanlık haline getirmiştir. T R T tarafından yayın, yayınlanmadan önce kaç diziye, kaç bölüm için erken ödeme yapılmıştır? Toplam ödeme ne kadardır? İkinci sorum, plato desteği ödemeleri hangi kritere göre belirlenmektedir? T R T'ye ait platolardan kira alınıyor mu? Bunu da öğrenmek istiyoruz. Üçüncüsü, sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek işten çıkarılan personeller için hangi hukuki dayanak kullanılmıştır? Dördüncüsü, biraz önce de bahsettiğim epilepsi hastası personelin ölümüne yol açan şehir dışı görevlendirmelerde sorumluluğu bulan, bulunan yöneticiler hakkında bir idari işlem yapılmış mıdır? Beşinci sorum, T R T envanterinde kaç makam aracı vardır? Kimler kullanmaktadır?